İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in siyasete veda sinyali verdiği sözler gündemdeki yerini koruyor. Bu sözler İYİ Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu'ya soruldu. Zorlu, siyasette böyle cesur çıkışlar yapabilmek genel başkanımıza has bir durumdur yanıtını verdi.
Ver, oy vermediniz oğlum. Varsaydık oy vermediniz, ben evime döneceğim.
Siyasette böylesine cesur çıkışları yapabilmek de genel başkanımıza has bir durumdur.
Genel Başkan kazanamazsak siyasete veda ederim dedi. Sözcüsü Cesur Çıkışlar Başkanımıza Özgüdür dedi. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in siyasete veda sinyali gündem oldu.
Ben bir de üstüne üstlük ekstradan bugüne kadar hiçbir liderin yapmadığı bir şey yaptım. Eğer bu arkadaşlarımız evine dön, yani sonuç ver, oy vermediniz oğlum. Varsaydık oy vermediniz, ben evime döneceğim. Siyasetin sesiyle meşgul olunca daha bunun ötesi var mı? Kendimi koymuş durumdayım.
Bu sözler parti sözcüsü Kürşat Zorlu'ya soruldu. Zorlu, cesur bir çıkış dediği açıklamanın bir kararlılık iradesinin millete olan yansıması olarak kabul edilmesi gerektiğini söyledi.
Genel başkanımızın bu noktadaki aslında ifadesi vatandaşlarımıza, milletimize bir çağrıdır. Bizim bu mücadele ruhumuzu, kararlılığımızı ve onlarla birlikte yol yürüme isteğimizin onlar tarafından desteklenmesi çağrısıdır başta. Dolayısıyla e, siyasette böylesine cesur çıkışları yapabilmek de genel başkanımıza has bir durumdur. Baktığınız zaman başka siyasi partilere böylesine dik ve kararlı bir duruşu ortaya koyan başka bir genel başkan var mı doğrusu tartışmalı.
Hoş bulduk. İyiyim, siz nasılsınız?